Herkese merhabalar, Star Matematik kanalına hoş geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Yine bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Bu videodaki sorumuz Newton Yayınlarından. Hemen sorumuzu inceleyelim. Birbirinden habersiz iki işçi görseldeki plaja iki yüz kırk metre uzunluğa sahip denize paralel olan bir doğrultuda başta ve sonda birer şemsiye olmak üzere doğrusal olarak şemsiyeler dizecektir. İki işçi de aşağıda belirtilen aralıklara göre gerekli olan miktarda şemsiye getirmişlerdir. Birinci işçimiz on iki metre aralıklarla şemsiye dizecek. İkinci işçimiz de sekiz metre aralıklarla dizecek. İkinci işçi birinci işçiden önce çalışmaya başlamış ve ikinci işçinin işi bitmesinin ardından birinci işçi işe başlamıştır. Fakat birinci işçi şemsiye koyması gereken noktalarda şemsiye varsa tekrardan şemsiye kullanmamıştır. Buna göre birinci işçi kaç adet şemsiyeyi plajda koyması gereken yere yerleştirememiştir diye sorulmuş. Şimdi soruya şöyle başlayalım. İlk olarak ikinci işçi işe başlıyordu. sekiz metre aralıklarla şemsiyeyi dizdi. Sonra birinci işçiyi işe başlatacağız. Birinci işçi başladığında da on iki metre aralıklarla şemsiye dizecek. Başlangıca ikinci işçi dizdiği için birinci işçi burayı es geçecek. Hemen burayı bir işaretleyelim. Sonrasında kaçıncı metrede direklerin kesişeceğini bulalım. on iki ve sekiz metremiz var. Ne yapacağız? Bu soruda ekok uygulayacağız. Ekok on iki ve sekiz kaç yapar? yirmi dört yapar. Her yirmi dört metrede bir bunlar kesişecekler. O zaman şurada bir yirmi dördüncü metremizi işaretleyelim. Yine aynı şekilde kırk sekiz bu şekilde devam ediyor. iki yüz kırkın içinde kaç tane yirmi dört var? iki yüz kırkı yirmi dörde böldüğümüz zaman on sonucunu elde ederiz. iki yüz kırkıncı metreye kadar geldik. Fakat bir tane de burada başlangıçta es geçmiştik. O zaman ne diyeceğiz? Sorumuzun doğru cevabı on artı birden on bir oluyor. Bu tarz sorularda ne yapmıyoruz? Soruyu hızlı çözelim derken bu tarz ince detayları unutmuyoruz. Herkese iyi çalışmalar.